Değerli dostlarım, herkese tekrar merhabalar. Umarım iyisinizdir. Ekranımızda yine standart yasal uyarımız kesinlikle burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Almak, satmak, tutmak tamamen sizlere aittir. Trabzonspor sorulmuş. Hemen ona bir bakalım. Trabzonspor'daki son görüntü nedir? Ne şekildedir? Şöyle bir değerlendirelim hep beraber. Trabzonspor diyelim. Bakalım teknik görüntüsü nasılmış? Hep beraber görüntüleyelim. Evet, Trabzonspor'a baktığımız zaman değerli dostlar, unutmayın hiçbir zaman için bakın şunu bilin. Bir önceki tepe noktası bakınız daha önce yaşanmış tarihi zirveler, tepeler. Bakınız o noktalara geldiğiniz zaman birazcık mola vereceksiniz. Bakın Trabzonspor'da da o mola noktası tam da o tepe noktası arkadaşlar. Yani daha önce çalışmış olan bu tepe noktası bakınız şurası bizim için aslında bir istirahat bölgesi veyahut da yani hissesi olanlara bir şey demem. Yani nihayetinde sen yatırım yapıyorsun. Uzun soluklu tutabilirsin hissini. Ama böyle oyuna yeni girmiş, hisseyi yeni eline alacak olan birisi için buralar senin yerin değil. Bakınız bu bölgeler senin yerin değil. Buralarda birazcık istirahat etmen gerekir. Buralarda çok oyuncu olmaman gerekirdi. Evet, bu tepeler daha önce baskı altında yer aldığımız noktalar mı bizim? Evet, satış yediğimiz nokta. O zaman burada kardeşim acele etmeyeceksin. Burada tekrar satış yiyebileceğini her zaman aklında bir köşesinde tutacaksın. Şimdi baktığımız zaman daha önceki çalışmış olan bölgeler. Bakınız buralardan döndük döndük arkadaşlar. Bakınız bu seviyeler daha önce test edilmiş olan bölgeler. Bu seviyeden dönüşümüz gelmez ise muhtemelen şu destek hattına kadar bir geri çekilme olabilir. Niçin bu sarı bölgeyi işaretledim? Çünkü daha önce bakınız direnç olarak çalışmış. Destek olarak çalışmış. Destek olarak çalışmış. Kırılmış. Satış direnç olarak çıkmış. Bakınız kırılıyor. Defaatle test edilmiş bu bölgede. Yani burası önemli bir bölge. Bu tarz önemli noktalar, bu tarz önemli bölgeler her daim takip edilir. Bir fırsat noktası olarak görülür arkadaşlar. Ama bu seviyenin de altında bir kapanış gelirse, yani ortalama şöyle bakıyoruz. 1.89'lar altı kapanış gelirse de Trabzonspor'da 1.89'ların altında ise yeşil çizgimize kadar böyle 1.55'lere kadar potansiyel barındırabilir. Şimdi bu noktada eğer ki bu salı çarşamba artık yeni mum açılışı 3 günlük grafikte biz buradan bir dönüş yaparsak tekrar daha önceki tepe hattına doğru yol alabiliriz. Ama bu 1.89 1.90'lar kırılırsa da 1.55 seviyesi değerli dostlar. Buralara ne yapabiliriz? Birazcık yatış yapabiliriz. Buralarda biraz istirahat edebiliriz. Bunlara dikkat edelim. RSI tarafına bakalım şimdi. 3 günlük grafikte RSI tarafı. Bakın RSI'deki direnç de çok net arkadaşlar. Yani RSI'nin direnç seviyesi de bize çok şeyi aslında anlatıyor burada.
Yani burada kardeşim sen uzak dur demiş aslında bize. Bakın sen uzak dur demiş. Ya burada da RSI kısmına baktığımız zaman bir müddet daha böyle oyalanmalar olabilir. RSI tarafında da şöyle 55'lerin üzerine atabilelim ki biraz daha pozitif düşünebilelim derim. RSI tarafında 3 günlük grafikte 55 seviyesi önemli. Gelelim günlüğüne. Evet, günlük grafiğimize baktığımızda Trabzonspor tarafında Fibonacci seviyeleri ilk önce akla gelir. Bu tarz geri dönüşlerde Fibonacci seviyeleri, düzeltme bölgeleri bizim için önemlidir arkadaşlar. Şimdi isterseniz Fibonacci seviyelerine şöyle bir bakalım. Ortalama bir fiyat etiketi alıyoruz buradan. Ve şöyle baktığımız zaman Fibonacci seviyelerinde bakınız 1.89. Biz neyi işaretledik burada? Bakınız daha önceki destek hattı dedik. Fibonacci seviyesine bakıyoruz 1.600, 0.618, 1.89. Bakın çok önemli hassas bir noktaya geliyoruz. 1.90'lar ortalama. Buralar altın oran dediğimiz geri dönüşe önemli fırsat sunan bölgelerdir. Geri dönerse güzel bir alım fırsatı olabilir. Ama ihtiyat elden bırakmamak adına şu destek bölgesine 1.55 1.65 bandına mutlaka bakınız. 1.55 1.65 bandına bir miktar pay ayırmanız gerekli. Evet, hassas bir noktadayız. 0.618 Fibonacci seviyesi 1.89 1.90'lar. Dönüş noktası olabileceği gibi sarkmalar da devam edebiliyor bazen 0.786'lara kadar. Onun için de 1.60'lara ortalama 1.55 1.65 bandı ortalama pay ayırmalı Trabzonspor adına. Bakalım önümüzdeki 2-3 gün içerisinde Trabzonspor'da bu Fibonacci 0.618 seviyesi test edip buradan bir dönüş yapar mı yapmaz mı ona bakacağız arkadaşlar. 2-3 günlük bir takip süreci olsun, sonra tekrar değerlendirelim. Şimdi dolar bazlı görüntüsüne de bakalım, hızlı bir şekilde bakalım. Hemen dolar bazlı görüntüsünü de alalım. Şöyle bunu biraz aylık bazda bakmak istiyorum dolar bazlı görüntüye. Evet, aylık bazda dolar bazlı Trabzonspor. Bakınız ne kadar diplerdeyiz. 1.43 dolarları görmüş. Ya gerçekten borsamız çok çok ucuz aslında arkadaşlar. Yani uzun soluklu aslında. Yani ben fırsat sunacaklarını düşünüyorum. Borsanın yeni bir hareket dalgasının geleceğini düşünüyorum. Yani bu satışlar, bu baskılar aslında bir fırsatı da beraberinde getiriyor düşüncesindeyim. Tabii bu benim düşüncem. Yani bu borsada eğer yatırımcı olacaksınız, yapmanız gereken lot sayınızı arttırmaktan başka bir şey değil arkadaşlar. Strese girmemek için, aile huzurunuzu bozmamak için yapmanız gereken tek şey yatırım yapmak. Bunun için lot sayınızı arttırmak. Bunun için sürekli al sat değil, uygun noktalarda, yakaladığınız noktalarda güzel fırsat bölgelerinde alım yaparak üzerinde oturmak olacak arkadaşlar. Şimdi Trabzonspor'a şöyle bir haftalık bakıyoruz dolar bazlı. Dirençten reddini yemiş. Yani şimdi bakınız bu seviyeyi kırarsak biz, bu seviye kırılırsa Şöyle alalım. Bakınız. Bu direnç noktasını kırarsak buradaki senaryo şudur. Sol omuz baş, sağ omuz şeklinde gidebilir. Kırılım gerekli. Henüz o kırılımdan uzağız. Takip edeceğiz. Kırılım. Haftalık dolar bazlı buralarda bakınız. Kırılımı gördüğümüz zaman Trabzonspor eyvallah deriz, olumlu deriz. Yoksa şu senaryoda aşağılara doğru gitme potansiyeli halen mevcut. Teknik görüntü anlamı itibariyle. Onun için Trabzonspor'da kırılım odaklı gideceğiz dolar bazlı. Bu direnç noktasının kırılmasını takip edeceğiz. Evet, kısaca Trabzonspor'la ilgili özet görüntümüz bu şekilde arkadaşlar. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Mutlaka 1.89, 1.55, 1.60 seviyeleri kademe yapacağınız iki nokta olsun. Bu bölgelere pay ayırın, mutlaka acele etmeyin. Derim. İkilerin üzerine atarsa da Fibonacci 0.50'nin üzerine açmış olur. Bu da yolculuk için bir fırsat olarak değerlendirilebilir. Şimdi 2.05 ile 1.90 bandı arasında çok yeni girişler için uygun bir nokta olmadığı düşüncesindeyim. Hareketi görelim. Bakalım zıplamasını buradan yapabilecek mi? Bunun şahitliğini yapalım ve o şekilde hamlelere girişelim. Yoksa bakın aşağıda babalar gibi bekleyen bir destek hattı var ki test edilmeye aday bir nokta. Onun için buralara gelme potansiyelini düşünerekten acele kararlar vermeyin arkadaşlar. Umarım 1.55 1.60 değil de 1.89 1.90'dan dönüş noktamız olur. Bu sarı nokta 2-3 gün bekleyelim, görelim. Kendinize iyi bakın. Bir takipçimiz tarafından gelen Trabzonspor hisse analiz talebini sizlerle beraber cevaplandırmış olduk. Tekrar yeni bir videoda buluşmak dileğiyle.